Televizyon alırken dikkat edilmesi gerekenler listesi paylaşacağız. Televizyon alırken bu listeye göre analiz yapabilir ve en uygun marka ve cihazı alabilirsiniz. İşte detaylar. Televizyon alırken dikkat edilmesi gereken kriterler şöyledir. Ekran kalitesine dikkat edin. Yeni nesil görüntü kalitesi olan modelleri alın. Odanızın büyüklüğüne uygun televizyon boyutu seçin. Güncellenen yazılımları tercih edin. Hertz değerine dikkat edin. Televizyonun ekstra özelliklerini inceleyin. Bağlantı türlerini kontrol edin. HDMI, USB, Ethernet, ses girişleri ve benzeri gibi. Garanti süresini uzatabileceğiniz modelleri tercih edin. Servis ağı geniş markalara yönelin. Marka ve model seçerken yaygın satılan modeller Bir eksik, hatta herhangi bir televizyonun içinde barındırdığı smart özelliklerinden daha fazlasını harici cihazlardan elde etmek mümkün. Örneğin bütçeniz çok fazla değil ise smart kullanımı kısıtlı olarak sunulmuş ya da hiç kullanılmamış bir televizyon alıp yanında bir de Xiaomi Mi Box S olarak internet keyfini en üst seviyede yaşayabilirsiniz.